Değerli konuklarımız ve Zirve Televizyonu'nun değerli izleyicileri, Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği'nin bir üyesi olarak bugün derneğimiz adına bu önemli zirvenin moderatörlüğünü üstlenmiş bulunuyorum. Türkiye'de e, kurumsal yönetimin gelişimi için büyük özveriyle çalışmakta, çalışma yapmakta olan çok değerli T K Y D üyesi arkadaşlarımla birlikte beşinci Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi kapsamında bugün bir kez daha sizlere ev sahipliği yapmanın sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Hoş geldiniz. iki bin üç yılında kurulan ve adillik, şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumluluk ilkeleri üzerine inşa edilen kurumsal yönetim anlayışının ülkemizde benimsenmesi ve en iyi uygulamaları ile hayata geçirilmesi konusunda çok yönlü çalışmalar yapmakta olan Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği, sizlerden aldığı güç ve destekle üstlendiği bu önemli misyonu geleceğe taşımaktadır. Bu çerçevede derneğimiz, ülkemizin önde gelen kuruluşları ile süregelen işbirliğini güçlendirerek ve yeni oluşturmakta olduğu işbirlikleriyle önümüzdeki dönemde de üstlenmiş olduğu misyonunu geleceğe taşıyan etkin ve başarılı çalışmalarına devam edecektir. iki bin sekiz yılından bugüne T K Y D tarafından düzenlenen kurumsal yönetim zirveleri, kurumsal yönetim alanında yaşanan küresel gelişmelerin ve tecrübelerin ülkemizde iş dünyası ile paylaşılmasına yönelik bir platform oluşturmayı amaçlıyor. Kurumsal yönetim uygulamalarının neresindeyiz? Öncelikler ve hedefler ana temasıyla düzenlediğimiz bu zirvenin değerli katılımlarınızla son derece başarılı geçeceğini olan inancımızla sizlere ve zirvenin gerçekleşmesi için bizlere destek veren bütün kuruluşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu noktada sizlerle Scott Kane'in bir sözünü paylaşmak istiyorum. Kendisi diyor ki, eğer iyi şeylerin olmasını sağlamak istiyorsanız önceliklerinizi doğru belirlemelisiniz. Dünyadan ve Türkiye'den uzman konuşmacıların katıldığı, ekonomi basınının yakından izlediği bu önemli zirvede bu yıl Kane'in de dediği gibi daha iyiye yönelim için kurumsal yönetim konusunda öncelikler ve hedefleri belirlemeye yönelik tartışmaları birlikte izleyeceğiz ve yine birlikte katkıda bulunacağız. Beşinci Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi aynı zamanda ikinci T K Y D Kurumsal Yönetim Ödülleri töreninin de gerçekleştirileceği bir zirve.
Bu yıl ikincisini vermekten büyük mutluluk duyduğumuz kurumsal yönetim ödüllerini alan kurumlara ödülleri açılış konuşmalarının hemen ardından gerçekleştireceğimiz törenle verilecektir. Ödül alan kuruluşlarımızı içtenlikle kutluyor ve gelecek yıllarda da başarılarının devamını diliyoruz. Mahatma Gandhi'nin çok meşhur bir sözü vardır. Değişim istiyorsanız değişimin kendisi siz olmalısınız der. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği kuruluşundan bu yana kurumsal yönetim alanında Türkiye'de yarattığı değişim ve değerle bu sözü doğrulayan ve değişimin kendisi olan kurumlardan biri olma özelliğini taşıyor. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği olarak yarattığımız değişimin doğrultusunu sizlerle paylaşmak ve beşinci Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'nin açılış konuşmasını yapmak üzere Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Muharrem Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Moralim düzeldi, katılım iyi. Buradan iyi görünüyor. Sermaye Piyasası Kurulumuzun Sayın Başkanı, Türk Sanayici ve İş Adamları Derneği TÜSİAD'ın saygıdeğer başkanı, sivil toplum ve iş dünyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklarımız, derneğimizin çok kıymetli üyeleri, değerli basın mensupları, Zirve Televizyonu'nun değerli izleyicileri. Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu yıl beşincisini düzenlediğimiz Uluslararası Kurumsal Yönetim Zirvesi'ne hoş geldiniz. Kurumsal yönetim uygulamalarının neresindeyiz? Öncelikler ve hedefler başlığı altında gerçekleştireceğimiz bu yılki zirvenin kurumsal yönetimin kurumsal yönetim konusunda kamuoyundaki farkındalığın arttırılmasını gerektiğini düşündüğüm bir dönemde hem de çok temel düzenlemelerin Türk Ticaret Kanunu vesilesiyle yürürlüğe girmesinin arifesinde, diğer yandan Sermaye Piyasası Kurulu'nun halka açık şirketler için uygulamaya koyduğu ilkelerin tartışıldığı bugünlerde yapılıyor olması bizlere çok önemli bir fırsatı da sunmaktadır. Çok değerli uzmanlardan, konuşmacı ve panelistlerimizden kurumsal yönetime ilişkin hem ülkemizdeki durumun tespitini ve güncel konu başlıklarına ilişkin değerlendirmelerini dinleyeceğiz, hem de dünyada kurumsal yönetime ilişkin son gelişmeleri öğreneceğiz. Gün boyu sürecek zirvemizde ortaya konacak görüş ve önerilerin katkılarınızla zenginleşeceğini düşünüyor, çalışmalarımızın hepimize ve Türkiye'de kurumsal yönetime katkı sağlayacak bir şekilde başarıyla gerçekleşmesini diliyorum.
Değerli vakitlerini ayırıp aralarından bazılarının uzun yolculuklar yapmayı da göze alarak bugün aramızda olan kıymetli konuşmacıların hepsine şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Zirvemizin gerçekleşmesinde emeği geçen ve desteği olan herkese, özellikle çok kıymetli sponsor kurumlara ve değerli yöneticilerine teşekkürü bir borç biliyorum. Bu fırsattan istifade ederek kuruluşundan bugüne kadar derneğimizin kurullarında, komisyonlarında, çalışma gruplarında emek vermiş ve bugünlere gelinmesine katkıda bulunmuş bütün arkadaşlarıma ve dostlarıma da şükranlarımı sunuyorum. Değerli konuklar, kurumsal yönetim kavramı esasen toplumsal yaşamımıza ve bunun ayrılmaz parçası olan kurumlara hakim olmasını beklediğimiz, istediğimiz ortak değerlerimizi ifade etmektedir. Adillik, şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumluluk. Bu ilkeler bir yandan temel ortak değerler, çağdaş dünyanın kurumlarının uyması beklenen hukuki ve ekonomik düzenin altyapısı. Diğer yandan çocuklarımızın yaşamasını umut ettiğimiz dünyanın düzenine ilişkin beklentilerimizin de çerçevesini teşkil etmektedir. Kurumsal yönetimin bu saydığım dört temel ilkesi esasen insanlığın ortak aklının daha iyi işleyen bir ekonomik ve sosyal düzen kurma yönündeki çabalarına yol gösteren, yön veren ilkelerdir. Kurumsal yönetim ilkelerini yalnızca şirketler kesimini ilgilendiren yatırımcı, girişimci ve düzenleyici denetleyici otoriteler arasında oluşturulmaya çalışılan bir düzen olarak değil, düzgün işleyen bir serbest piyasa ekonomisinin ve hatta çağdaş demokratik bir toplumsal düzenin de gereği olarak görmeliyiz. Değerli konuklar, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında O E C D tarafından hazırlanan rehber ile uluslararası düzeyde başlayan kurumsal yönetim süreci iki bin on iki yılına geldiğimizde ülkemizde gerek şirketler kesiminde gerekse kamu yönetimi nezdinde önemi anlaşılmış ve hayata geçirilme çabaları yoğunlaşmıştır. Ölçülebilir, denetlenebilir kurumsal yönetim, sayısı otuz sekizi bulan kurumsal yönetim endeksine tabi şirketlerimizin ayrıcalığı olmaktan çıkmakta ve tüm sermaye şirketlerimizin uymak zorunda olduğu düzenlemelerin temelini oluşturmaktadır. Bu gelişmeyle Türkiye piyasalarının değerinin artacağına, şirketlerimizin sürdürülebilir, sürdürülebilirliklerine ve rekabet güçlerine önemli bir katkı sağlanacağına inanıyorum.
Bu dönüşümün, yani kurumsal yönetimin benimsenip uygulamaya geçilmesinin, bu yönde yapılmış düzenleme ve kanunlara uyumun çok kolay ve hızlı olamayacağını sanıyorum hepimiz farkındayız. Ancak gecikmenin maliyeti yüksektir. Buna rağmen katılımı caydırıcı, pozitif yaklaşımları sıkıntıya sokan, yeterince paylaşılmamış ve özümsenmemiş düzenlemelerden kaçınmanın gereğini de kabul etmeliyiz. Nihai amaç, şirketlerin topluma mal olmuş kurumlar olarak sermayelerinin tabana yayılması, yönetim kalitelerinin arttırılması ve sürdürülebilirliklerinin güvence altına alınması ise bu konuda küçük veya büyük hiçbir sorunun bizi bu amaçtan uzaklaştırmasına izin vermemeliyiz. O E C D'nin ortaya koyduğu ilkelerin ve düzenlemelerin ışığında yapılmış iyi uygulamaların rehberliği bize yeterince yardım edecektir. Düzenleyici otoritenin ve kanun koyucunun bu konuda gerekli açıklığı göstererek kaygıların giderilmesi, teknik sorunların çözülmesi ve geniş bir mutabakatın temin edilmesi gayreti içerisinde olacağını umut ediyoruz. Kıymetli konuklar, Türkiye Kurumsal Yönetim Derneği kurulduğu iki bin üç yılından beri kurumsal yönetim ile ilgili farkındalığın yaratılmasında öncü olmuş, üyelerinin gönüllü çalışmalarıyla kurumsal yönetim bilinç ve bilgisinin arttırılmasına önemli katkılarda bulunmuştur. Özel sektör, kamu kuruluşları, medya, sivil toplum kuruluşları, akademik dünya ve düzenleyiciler arasında kurduğu iletişim ile de kurumsal yönetimin gelişmesini desteklemeye devam etmektedir. Ayrıca kurumsal yönetime ilişkin çalışmaları yürüten ülkemizin saygın sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ederek bilgi ve tecrübe birikimimizi geniş bir çevreye etkin bir biçimde ulaştırmaya gayret etmekteyiz. Geride bıraktığımız süreçte uluslararası bilgi ve tecrübenin ülkemize taşınması konusunda da önemli bir işlevi yerine getirdiğimize inanıyoruz. Zirvelerimiz bu amaca önemli katkı sağlamakta. Bu yıl Global Corporate Governance Başkanı Sayın Philip Armstrong ve O E C D ilkelerini hazırlayan komisyonun liderlerinden Sayın Stilpun Nestor aramızdalar. Ve beşinci yılında da zirvemizin başkanlığını yapı-, yapacak olan Profesör Mervyn King'in de katılımları zirvemizin uluslararası boyutunu gerçekten derinleştirecek.
Değerli konuklar, hesaplanmasının başlandığı iki bin yedi yılından beri kurumsal yönetim endeksini ve endekse dahil olan şirketlerimizin performansını dikkatle takip ediyoruz. Bu yıl ikincisini düzenlediğimiz kurumsal yönetim ödülleri ile de şirketlerimizin kurumsal yönetim konusundaki çabalarının kamuoyunda iyi örnekler olarak bilinmesini, desteklenmesini ve yatırımcıların bu konuya dikkatlerinin çekilmesini hedefliyoruz. Az sonra gerçekleşecek ikinci kurumsal yönetim ödülleri töreniyle ödül alacak kurumların değerli yöneticilerini şimdiden kutluyor. Kurumsal yönetim algısının ve en iyi uygulamalarının yaygınlaşması, içselleştirilmesi ve kurumlarımıza yayılması için gösterdikleri gayretten, oluşturdukları iyi örneklerden ötürü kendilerine gerçekten teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, T K Y D çatısı altında bizleri bir araya getiren adillik, şeffaflık, hesap verebilirlik ve sorumluluk ilkelerinin hakim olduğu kurumlarda ve çağdaş bir ülkede, barış içerisinde, iyi yönetilen bir dünyada yaşama arzumuzun ve ortak heyecanımızın çalışmalarımıza güç kazandırması dileklerimle sözlerime son verirken hepinize teşekkür ediyor, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor, saygıyla selamlıyorum.